Ve vahşi bir cezalandırma yöntemi olan idam, insan hakları evrensel bildirgesi ve vahşi bir cezalandırma yöntemi olan idam, insan hakları evrensel bildirgesi.
Barat Hacı Allah'a kavuştu. Yeryüzünde sevilmeye değer adamlardan biri daha eksildi. Özgür ruhlu bir karıncaydı, doksan dört yıl yürüdü ve gitti Kabe'de teslim etti ruhunu. Bir kartaldı, bir heybet timsali, toprak gibi Müslüman ve ateş gibi Türktü. Adı Barat'tı, yani Berat, yani kurtuluş. Beyaz sakalı bayrak gibi kucağında dalgalanan bu derviş adam, gök bayrağı tek başına taşıdı. Şimdi gitti. Tarihi Barat Hacılar yapıyor, nutuk atanlar değil. İnsan Barat Hacı, entrikalar, desiseler değil. Adı yaşayacak onun, ölecek gibi değil. Doğan bebeklerin adı Berat olsun. Barat Hacı uçup gitti. Mekanı cennet olsun. Onu yedi yıl önce haberlerde görmüştüm. Yüz yıllık bir hüznün fışkırdığı gözlerinde iki iri yaş ırmağı, uzun, gür ve beyaz sakallarına doğru devrilirken bir elini yumruk yapmış hıçkırıyordu. Diğer bileği Kızıl Çin Konsolosluğu'nun demir parmaklıklarında kelepçeli. Başında Uygur takkesi, ayağında mesler ve lastik ayakkabılar. Diyebilirsiniz ki başı Türkistan, ayağı Makedonya. İşte öyle bir adam, Barat Hacı. Barat Hacı, seksen yedi yıllık ömrünün tam yirmi iki senesi Kızıl Çin'in zindanlarında geçti. yirmi iki yıl boyunca şu meşhur Çin işkencesinin en damıtık örnekleriyle karşılaştı. Bir buçuk metre uzunluğunda, seksen santim genişliğinde basık bir hücrede yirmi iki yıl boyunca çıldırmaya ve ölüme direndi. Gün ışığını günde yalnızca beş dakika görebiliyordu. O da birinden su içip yemek yediği, diğerine abdest bozduğu iki toprak kaseyi cellatlarına uzatmak için. Elleri ayaklarına zincirliydi. Tam on altı okkalık zincirlerle.
Ne et ne yağ, çeyrek asır boyu her gün bir parça mısır ekmeği. Eğer diyordu bir gün oruç tutup bir gün yememiş olsaydım çoktan ölürdüm. Saçı ve sakalı beline inmişti. Tırnaklarını taşlara sürterek kısaltabiliyordu. Öyle kirlenmişlerdi ki pantolonları çıtır çıtır kırılıyordu. yirmi iki yıl boyunca diyor Barat Hacı, geceleri Kur'an okuyup namaz kıldım. Gündüzleri de idman yaptım. Öyle olmasaydı. Her cümlesini Allah beni sakladı diyerek bitiriyor. yirmi iki yıl böylece bitiyor. Çinliler burnuna acı biberle kaynamış sirke karışımı döktükleri için gözleri biraz zayıf. Öyle işkenceler görmüş ki bağırsakları bedeninde yer değiştirmiş. Bir operasyon ve böbreği de artık yok. Ama Barat Hacı dimdik ayakta. Öyle ayakta ki Türkiye'de görmeye başladığımız gök bayrağı o sallıyor. Sabah vakti gizlice sızdığı Rum kesiminde askerlere namazdan sonra uyku tutmadı dolaşmaya çıktımdı diyor. Hacca gidip orada bayrak açıyor, eylem yapıyor. Ben ayaktayım diyor Barat Hacı. Ben ayaktayım. En gayretlilerimiz bile nihayet haritaları açıp petrol boru hatlarının üstüne kırmızı işaretler koyuyoruz. Oysa Müslüman direncinin ne olduğuna, bireysel cehdin neye tekabül ettiğine gelince orada sözü Barat Hacı alıyor. Komünist derken sanki tükürüyor ve sanki tükürürken gözetim altında tutulduğu üç yıl boyunca sırtında vatan haini, göğsünde panislamist, pantürkist yazılı beyaz mintanıyla temizlediği komünist helalarına tükürüyor. Ya istiklal ya ölüm diyor yumruklarını sıkarak. Barat Hacı. Barat Hacı bizim oyunumuzdaki eksik taşı tamamlıyor. Barat Hacı bir yaşamak dersi veriyor. Onun yumruğu bol füzeli Çin'i, bol petrollü Rus'u ve bol çaşıtlı İngiliz'i tuz buz edecek. Onun elleri yeni doğan Doğu Türkistan'ın ceviz beşiği. Çünkü onun adı Barat Hacı. Yani Berat, yani Kurtuluş.